Ha, ne oluyor? Ne yapıyorsun? Neden buradasın? Neden yatmıyorsun? Ne oturdun şimdi oraya?
Oturmak istiyorum. Moralim bozuk. Annem bütün gün bağırdı durdu bana. Gelip bir şekilde gönlümü alsın. O zamana kadar buradayım.
Delirdin herhalde. Annenden ne istiyorsun? Seni bir de bu halde görse bedelini daha ağır ödetir. Hadi git yat.
Tejawat ailesinden kimse asla bir kadına boyun eğmemiştir. Bu kadın bir sürü şey sayıp döküp emirlerine uymamı bekliyor. İstediğimi ancak o zaman alabilirmişim. Sırf onun dediklerini yaparsam yani. Şu işe bak. Ne kadar komik.
Vinod'la konuşabildiniz mi?
Telefonu kapalıydı efendim, ulaşamıyoruz. Belki bozulmuştur, bilemiyorum. Ama yakında bize iyi haberler vereceğinden hiç şüphem yok.
İyi haber mi? Neymiş o iyi haber? Paro'nun Bayan Mohini'nin evinde kaldığı mıymış iyi haber? Bu iyi haberleri vermek için sizi aradığında siz de ona yeni gelişmeleri söyleyin bari.
Bayan Mohini arıyor efendim.
Gecenin bu vaktinde ne cüretle arıyor? Kapat şunu!
İyi de neden açmıyor ki? Alo.
Bayan Mohini. Önce ben size bir şey söyleyeceğim. Bunu iyi anlamanızı istiyorum. Raja Thakur Param Singh Tejawat kimsenin telefonunu açmaz. İnsanları canım istediğinde kendim ararım, tamam mı? Bunu ister kibir olarak kabul edersiniz, ister prensip. Bana iki türlüsü de uyar. Bugüne kadar tavrım hep bu şekilde oldu ve bundan sonra da böyle olacak. Kimse Param Singh Tejawat'ı gecenin köründe arayamaz. Bir daha aramayın.
Ha, ben sizden gerçekten çok özür dilerim.
Sen, sen kimsin? Ben e, Bayan Mohini'yi aradığımı sanıyordum.
Ben onun oğluyum efendim.
Peki bu küstah ve densiz davranışını neye borçluyum?
Amacım küstahlık değil, anlaşmak. Evin erkeği olarak size istediğiniz kızla ilgili bir teklifim olacaktı.
Annem benimle mi dalga geçiyor, seninle mi? Gerçekten anlayamadım. Ben annenle çoktan bir anlaşma yaptım bile, bahsetmedi mi?
Annemle mi anlaştınız? <laughs> Efendim, annem insanların kanına girmeyi çok iyi becerir. Anlaşma bağlama konusunda da çok başarılıdır. Ama sonuçta o bir kadın. Ve bir kadının akli becerileri sınırlıdır, değil mi? Ev işi yapmak başka bir şeydir. Bir koca ve çocuklarla uğraşmak başka bir şey. Hayatın sorunlarıyla başa çıkmaksa bambaşka.
Ne söylemek istiyorsan açık konuşmanı tercih ederim evlat.
Anladığıma göre riskli bir anlaşma yapmışsınız. Parvati'yi almak karşılığı Rudra'yı öldürmek. Rudra ortadan kalktığı zaman kızın sizde olacağı ne malum? Rudra'yı bir tek ben halledebilirim. Yalnız ben. Bir kadın yalnız konuşur ama bir erkek konuşmakla kalmaz. Yapılması gerekeni yapar. Bana güvenebilirsiniz.
Sen bu kadar becerikli bir çocuktun da neden annem benimle anlaşmaya çalışırken seni dışarı yolladı söyler misin?
Doğru efendim, ben dışarıdaydım. Ama içeride olanları yine de gayet iyi duydum. Ayrıca size yapacağım teklifi de asla reddetmeyeceğinizi biliyorum.
Anlat bakalım, dinliyorum.
Size Rudra'yı öldürmenize gerek bile kalmayacak desem, onun ve babasının yaşamaları ya da ölmeleri benim umurumda değil. Ama ben Parvati'yi size altı yüz bin rupi karşılığında teslim edebilirim.
Peki evlat, benim sana güvenmem için tek bir neden gösterebilir misin?
Sayın Tejawat, ben bir erkeğim. Size verdiğim sözün ve hedefimin arkasındayım. Rudra'nın hakkından ancak bir erkek gelebilir. Bir kadının çabaları buna yeterli olmayacaktır. Size erkek sözü. altı yüz bin rupiyi verin, Parvati'yi elinizde bilin. Nasıl?
Hayır. altı yüz bin değil. Sen gerçekten anlaşma yapmayı pek bilmiyorsun. Asıl ben sana bir teklifte bulunayım, ne dersin? Eğer Parvati'yi önümüzdeki üç saat içinde karşıma getirirsen bir milyon rupi senindir. iki saatte getirirsen o zaman bir buçuk milyon rupi. Gerçekten becerikliyim diyor ve göstermek istiyorsan o zaman Parvati'yi bir saat içinde karşıma getir ve sana iki milyon rupi vereyim. Her durumda senin lehine bir teklif yaptım. Şimdi o telefonu kapat ve derhal işe koyul. Hadi bakalım evlat.
दिल की धड़कन सुनी।